Samsun'da online satış sitelerinden otomobil bakanlar yeni bir dolandırıcılık sistemiyle karşı karşıya.
Evet, şimdi internet sitelerinde herkes bireysel araçlarını ilana koyabiliyor. Bu da dolandırıcılar için yeni bir, maalesef ki öyle bir kapı açıyor.
İkinci el satış sitelerinde firmaların bilgilerini ve araçların fotoğraflarını kopyalayan dolandırıcılar vatandaşlardan kapora aldıktan sonra ortadan kayboluyor.
Bilinçsiz, yani bilmeyen vatandaşlar da internette bakıyor, işte X aracını görüyor. Araç normalde fiyatı 30 bin liralık bir araç, işte 25 bin liradan ilana giriyor. Telefon açıyorsunuz, işte aracın bütün bilgilerini size veriyor. Bu bilgileri de daha önce böyle bir aracı internette görüp müşteri olup bütün bilgilerini elde ediyorlar. Fotoğraflarını internete koyuyorlar. İşte çok acil satmam lazım vesaire gibi bir şekilde yalanlarla insanları kandırıp kapora istiyorlar. Vatandaş kaporayı gönderiyor. Hatta kalkıp o ile ilçeye de gidiyor. Ama hem kaporasını gönderiyor hem gittiği yerde de böyle ne o kişi var ne araç var. Çoğunlukla ücra illeri ve ilçeleri, küçük ilçeleri seçiyorlar. Örnek olarak Sinop, Ayancık, örnek olarak işte bizim yöremize yakın Ayvacık gibi küçük ilçeleri seçiyorlar. Bunlarla internet üzerine çok sık karşılaşıyoruz. Hatta şimdi bilgisayara, interneti açsak size 10-15 dakika içerisinde 5-6 tane yakalayabilirim, gösterebilirim. Ha biz ne yapıyoruz? Bunları yakaladığımız zaman o insanlarla muhatap olsan da hiçbir şey fark etmiyor. Gerekli internet sitelerine mail atıyoruz. Bu dolandırıcıdır, sahtekardır vesaire gibi. Yazılan fiyat, o kişi, araç sahibi kalkıp o arabayı eğer o gerçek olsa herhangi bir galeriye götürse o internet yazan fiyatın çok daha üstünde belki galeri bile satın alır o arabayı. O kadar ucuz rakamlara yazıyorlar. İnsanlar da işte ucuz bir araç buldum, hesaplı araç buldum diye aldanıyor ve kapora gönderiyor. Şimdi şöyle ki çok uzaktaki bir araca eğer müdahale edemiyorsa, güvenemiyorsa kapora göndermesin. Kurumsal üyeliği varsa, kurumsal kimliği varsa, galeri ise bir şekilde güvenebilir. Ona belki kapora vesaire tabii ki gönderebilir. Ucuz etin yahnisi yenmez. Yani bir mantık yürütmemiz lazım. 30 bin liralık araba 20 bin lira internetteyse kişi onu internete koymaya gereksinimi bile duymaz. Komşusuna da söylese, herhangi bir yere söylese zaten aracını satabilir. Çok sık karşılaşıyoruz. Hemen işte kapora gönderin, arabamı acil satmam lazım vesaire diyenlere itibar edilmemesi gerekiyor.
Benim başıma birebir kendi başıma geldi. Kendi adımıza kayıtlı, kendi arabamız. Arabamız burada iş yerimizin önünde duruyor. Ruhsat sahibi de haliyle %80 araçlar bizim kendi adımıza kayıtlı oluyor. %20 araçların da devirlerini almıyoruz. Ya arkadaşımızdır, ya tanışımızdır, ya vekaleti vardır ama o arabamızın adı devri bizim kendi adımıza kayıtlıydı. Arabayı ben buradan beraber aldım, gittim karakola, dedim ki bu araba benim kendi arabam.
Devri de bizim kendi adımıza kayıtlı, iş yerimizin adına kayıtlı. Bu arabayı dedim, yanlış hatırlamıyorsam Kütahya o taraflardan bir yerden yayın atmışlar bu arabayı. Ve ben arabayı istiyorum 20 bin lira, adam 11,5 yazmış. Adamla telefon açıyorum, pazarlık ediyorum. 500 lira para bırakıyor. Diyorum ki nasıl yaparız? Kapora gönderin diyor. Ne kadar kapora göndereyim? İşte dedi ki 1000 lira kapora gönderin. Dedim ki 500 lira kapora göndersem olur mu dedim. Olur dedi. O zaman da bana hesap numarası verin. Ben hesap numarasına parayı yatırayım. Fakat hesap numarası istememin sebebi adamın yani IBAN numarası, IBAN numarasının TC'sini vesaire vesaire. Onlar da öyle bir şey geliştirmişler ki tam olarak hatırlamıyorum ama dediler ki şu hesaba parayı yatırın. Ben biraz daha ileri gittim. Adamın ismini aldım ettim. Ben bir örnek göstereyim eğer müsaade ederseniz. Ben bu resmini kopyalamam çok kolay. Şu resmi şöyle yapıyorum mesela. Bak kopyaladım resmi. Resmi kopyaladım. Ben bu resmi tabii 5-6 tane resim çekiyorum. Atıyorum ki adam bu araba 40 bin lira istiyor ama cazip olması için ne olması lazım? 38 bin lira olması lazım. Yazıyorum internete, atıyorum bunu. Telefon geliyor işte nedir bu arabanın rakamı? Atıyorum ki 38 bin lira ne olur? 37 bin lira olur. Biz bu arabayı işte yarın almaya geleceğiz. Adamdan ben kapora alıyorum ve telefonu kapatıyorum. Yani tokatçılık bu kadar kolay bir şey. Bu tokatçılığı önlemek için de kurumsal firmalarla alışveriş etmek gerekiyor. Nedir? Galericiler sitesi veya birebir insanların kendisiyle alışveriş yapılması gerekiyor. Kapora göndermek biraz sıkıntı. Zaten sen bu arabayı alacaksan adam seni bekler zaten yani. Veya atıyorum ki arabanın ruhsat arabayı satan kişinin ismi ve arabanın plakası. Arabanın plakasını sorguladığınız zaman zaten herhangi bir sigorta şirketinden kimin adına kayıtlı oldu belli oluyor. Ve o adamdan WhatsApp yoluyla görüştüğü zaman adamın resimleri belli oluyor. Yani biraz daha teknoloji var. Teknoloji ayak uydurursak yani bu sorun ortadan kalkar. Ama bizim insanlarımız o anda araba 3-5 lira ucuz olduğu için teknolojiyi düşünmüyor. Kaporayı gönderiyor. Ondan sonra balıklama suya atlıyor.